Avcı olunca Memiş, kolay iş buldum demiş. Avcı olunca Memiş, kolay iş buldum demiş. Yengem keklik beklerken, yengem keklik beklerken, yengem keklik beklerken, tilki horozu yemiş, tilki horozu yemiş, tilki horozu yemiş, tilki horozu yemiş. Hafta geçmiş, ay geçmiş, av peşinde beklemiş. Hafta geçmiş, ay geçmiş, av peşinde beklemiş. Dağda keklik beklerken, dağda keklik beklerken, dağda keklik beklerken, tilki horozu yemiş, tilki horozu yemiş, tilki horozu yemiş, tilki horozu yemiş.
Hocam tilki horozu yemiş. Bu çocuk türküsü.
Çocuk türküsü biraz da komik, çocukların dikkatini çekecek şekilde biraz da atasözünü çağrıştırıyor. Yani ava giden avlanır gibi. Ee, avcı olunca Memiş, kolay iş buldum demiş.
Hı hı.
Ama yenge keklik bekliyor evde avcıya, ava gitti. Keklik beklerken tilki horozu yemiş.
<laughs> Peki bunun söz müzik.
Tamamen sıfır Rüstem Avcı'ya ait.
<laughs> Neden?
E, çocuk şarkıları lazım.
Senin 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 yeni işin, bir projemiz var.
Neden? Yeni bir projemiz var. E, Türkiye geneline yaymak üzereyiz. Şu anda çok taleplerimiz var. Büyükşehir Belediyesi İstanbul kabul eyledi. Kültür İşleri Daire Başkanlığı.
Hmm, güzel.
Keloğlan masalı ve türkülerimiz.
Hmm,
Keloğlan masalını biz bilinen masalı dört yaşındaki çocuklara uyarladık. Çocuklar evliliği bilmez. Sadece arkadaşlığı bilir. Ee, bu masala türküler yerleştirdik. Şöyle ki, ilk türkümüz Keloğlan türküsü.
hmm,
Rüştü Asyalı'nın sözlerini yazdığı, aslında Adana'da bilinen bir türküdür. Adana yöresinin türküsü.
hı hı,
Sonra e, Keloğlan'ın horozu var. Horozumu Kaçırdılar türküsünü yazdık.
hmm,
Keloğlan'ı trene bindiriyoruz, il il gezdiriyoruz. Niçin? Hem çalınan horozunu arıyor, kar beyaz horozunu, hem de padişahın kızını rüyasında görmüş.
Hmm.
Ay kız var. O ay kızı aramakta.
Ne güzel. Bunu, bunu talebelere, kaç yaşında çocuklara?
Bu şekilde. dört yaşındaki çocuklara, yani dört yaş ve on iki yaş arası diye düşündük ve çok güzel gidiyor.
dört yaş. beş yaşında. Anaokuluna gidenlere. Çok güzel.
Kültür merkezlerinde bu türküleri söylüyoruz.
Çok güzel.
Masalı da anlatan kızımız Ayşegül Dede.
Hmm.
Böyle bir proje geliştirdik. Bu şarkıyı da yeni yaptım daha. Daha bir sürü şarkılar olacak.
<laughs> Çok iyi ya. Şimdi benim eski dostum Rüstem Avcı, eksik olmasın, bu mekanı iki bin yirmi ikide revize ederek tekrar açtık. Burası bir kafedir. Buna stüdyo işlevselliği.
İki yıl aradan sonra bir ilk gerçekleştiriyoruz.
İki yıldan sonra ilk, çok sıkıldık iki yılda.
Bu da güzel.
Dedim yeni döneme nasıl gireyim?
Evet, evet.
Böyle gireyim. Ben bu işten keyif alıyorum çünkü. Ondan benim tabii tam ticari olarak düşündüğüm bir iş değil ama e, işin getirisini de dikkate almak lazım. Çünkü sanatçı da, sanatçılar davetlimiz olacak.
Tabii ki.
E, dolayısıyla bir döngünün olması da gerekiyor açıkçası. Onu formüle edeceğiz onu.
Güzel olacak.
Güzel olacak. Herkesin mutlu olması lazım. Benim şeyim o, iddiam o. Ee, şimdi ilk programı bu anlamda, burayı düzenledikten sonra, son haline getirdikten sonra ilk programı bugün seninle yapıyoruz.
Çok mutlu oldum.
<laughs> Şimdi Rüstem Avcı neler yapıyor?
Benim için çok önemli.
Emekli olduktan sonra hiç durmadın, yapıyorsun.
Emekli olduktan sonra hiç boş durmadım. Ee, arşivimde yüzlerce türkü var.
Ha.
Şu anda dört yüz ellinci türküye geldim nota yaza yaza.
Hmm.
Tabii bunun yanında bestecikler de var.
Hmm.
Çocuk şarkıları da var. Ee, tarihi türkülerimiz de var.
Hmm. Biliyorum onu.
Bunları da ortaya çıkardım.
Biliyorum.
Halen çalışmaya devam.
Hmm.
Ayrıca e, yüksek lisans tezi olarak beni konu ettiler. E, Haliç Üniversitesi Konservatuvarı'nda Seda Okuyucu adında bir kızımız, o da sanatçı kızımız, e, güzel de sesi var.
Hmm. Hmm.
Geldi aylarca benimle araştırdı, beni araştırdı, benim hayatımı araştırdı ve gençliğe örnek olacak bir proje yaptı.
Vallahi doğru, doğru, doğru hocam. Sen Rumeli türküleri deyince birkaç isim vardı. Rahmetli Arif Şentürk de vefat etti geçen haftalarda.
Arif Şentürk'ten başlayıp.
Yani Sizlere iyi bakmamız lazım.
Bakıyorsunuz canım. O yönde hiç itirazım yok.
Yani eksik olmasın.
Çok da güzel oluyor.
Dünya gelip geçici.
Evet. Benim gençlere önerim, hedef koyun kendinize.
Hı. Evet, hedef.
Ben şu noktaya çıkacağım deyin. O noktaya çıkmayı hedefleyin. Ondan sonra başka bir hedef. Yani hedefiniz daima yükseklerde olsun.
Çeker zaten. Evet.
Eğer o hedeflere ulaşırsanız hayatınız kolaylaşır.
Evet. Şimdi neler var? Bir e, Safiye Ayla'nın okuduğu bir türküyü, şarkıyı, hatta türküden ziyade şarkı galiba.
Evet, evet. Şarkı.
O, onu dinledim, çok beğendim.
Ee, Oylat, Oylat banyosuna gidersin. Soğuk sulardan içersin. Niçin yalnız gezersin? Gel benimle gez İnegöllüm. İnegöl'e ithafen yapılmış bir şarkı. Bu şarkıyı Safiye Ayla rahmetli bin dokuz yüz otuz beş yılında Atatürk'ün huzurunda söylemiş.
Hmm.
Sonra kaybolmuş. Hiçbir yerde kayıtları yok. Araştırdım. E, taş plaklara baktım. Yok yani, böyle bir şarkı yok. Ama ben lise öğrencisiyken, e, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında tamamını sözlerini yazmışım el yazımla. Öyle bir defterciğimi buldum.
Hmm.
Orada tamamı duruyor. Fakat müzik yok. Müziği bulamadığım için dağarcığımda kalmış arşivimde.
Hmm.
iki bin yirmi bir yılında bir baktım, e, müzik var ama sözler yeterli değil.
Hmm.
Müzikte de şöyle bir özelliği keşfettim. Hicaz müzik segahla yan yana gelmiş.
Aa, kombine olmuş.
Yani müzikte, makamlarda, e, akraba olmayan, uyumlu olmayan makamlar yan yana gelemez.
Hmm. Ters bakalım.
Mesela segahın yan yana geleceği makam sabah makamı, e, hüzzam makamı, olsa olsa karciğer makamı.
Hmm.
Burada, e, segah başlıyor, Hicaz bitiriyor, sonra sonuç segahla bitiyor.
Hmm.
Böyle bir özelliği var. E, bakalım beğenecek misiniz?
Harika.
Size bir ilk defa çalıp söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Oylat banyosuna gidersin, soğuk sulardan içersin. Oylat banyosuna gidersin, soğuk Pınardan içersin. Niçin yalnız gezersin? Gel benimle gez yine gönlüm. Niçin yalnız gezersin? Gel benimle gez yine gönlüm. Parkında var uzun kavaklar, beyaz gerdan elma yanaklar. Parkında var uzun kavaklar, beyaz gerdan elma yanaklar. Yaptırdım sana konaklar. Gel benimle gez yine gönlüm. Yaptırdım sana konaklar. Gel benimle gez yine gönlüm. Çarşısında büyük çınarlar, fistan giyer etekleri dar. Karşısında büyük çınarlar, fistan giyer etekleri dar. Dili şeker, dudakları bal. Gel benimle gez yine gönlüm. Dili şeker, dudakları bal. Gel benimle gez yine gönlüm. Maden suyu çitli köyünde, kırmızı güller elinde. Maden suyu çitli köyünde, kırmızı güller elinde.
Gezelim Cerrah köyünde, gel benimle gez ile gönlüm. Gezelim Cerrah köyünde, gel benimle gez ile gönlüm.
Çok güzel. Çok güzel. Farklı, farklı bir e, türkü, şarkı, artık ne, ne diyeceğim bilemiyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Tebrik ederim. Aklından ne geçiyor söyleyeceğim ama senin aklında bir şey var mı?
Söyle bir. Söyle söyle.
Yok, isteyeceğim bir türkü var.
İsteme olur.
Osman Paşa.
Olur. Hemen. Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevne'den çıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevne'den çıkmam diyor. Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Osman Paşa Kolundan beş bin top birden patladı. Osman Paşa'nın kolundan beş bin top birden patladı. Kılıcımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Kılıcımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Şanı büyük Osman Paşa, askerinle binler yaşar. Şanı büyük Osman Paşa, askerinle binler yaşar.
Süper. Teşekkür ediyorum. Çok güzel. Maşallah ne ses o ya.
Var be ya, malzeme var.
Vallahi malzeme çok kuvvetli.
Balkanlardan gelmiş bir malzeme.
Vallahi çok güzel. Teşekkür ediyorum Rüstem Avcı.
Ben teşekkür ederim. Benim hocam öyle derdi. Ben bütün aşklarımı türkülerde yaşadım. Çünkü onlar beni hiç aldatmadı. Türkülerimiz o kadar samimi, o kadar içten ki. İyi ki türkü söylüyoruz.
Ne güzel ya, ne güzel.
Evet, seksen altı yılında tabii bayağı geçmiş.
İşte kırk sene geçmiş.
Hiç söylemedim ben bunu.
Maşallah çok verimlisin. Kaç yaşında yaptın? yirmi beş yaşında mı yaptın?
Yani gençtim o zaman çok.
Evet.
Ahmet'in saçları kınalı, Ahmet oyun oynuyor. Ahmet'in saçları kınalı, Ahmet oyun oynuyor. Vursun davul, çalsın zurna, artık düğün oluyor. Vursun davul, çalsın zurna, Artık düğün oluyor. Ahmet'e gönül vereli, oldum divane deli. Ahmet'e gönül vereli, oldum divane deli. Aylar geçti, yıllar geçti, ben seni sevdim seveli. Aylar geçti, yıllar geçti, ben seni sevdim seveli. Garip halimi görenler hatırımı sormuyor. Garip halimi görenler hatırımı sormuyor. Vursun davul, çalsın zurna, artık düğün oluyor. Vursun davul, çalsın zurna, artık düğün oluyor.
Çok iyi. Çok güzel. kırk sene önce yapılmış bir derleme.
Evet, bu ara benim yaşım çıkıyor ortaya be ya.
Olsun. Gençken yaptığım bir iş.
Bilinen bir türkümüz var. Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Hadi.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gider gurbet Ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gider gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Sevdiğim cemalim, güneşim, mahım. Sevdiğim cemalim, güneşim, mahim. Seni seven aşık çeker ezbahı. Getir el basayım kelamullahı. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Seni seven aşık çeker ezbahı. Getir el basayım kelamullahı. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Gel seninle bir ah duman kuralım. Gel seninle bir ah duman kuralım. Bağlanalım bir karara varalım. Verdiğimiz sözde hemen duralım. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Bağlanalım bir karara varalım. Verdiğimiz sözde hemen duralım. Ne sen beni unut, Neden ben seni?
Şarkı türkü söylemeyen adama bile türkü söyletti. Bravo.
Ne güzel sen de söyledin, eşlik ettin.
<laughs> Bildiğim, bildiğim bölümlerde iştirak ettin.
Teşekkür ederim. E, tabii. Çok da e, klasik ve güzel bir türkü.
<laughs> Evet, evet, çok güzel olmuş. Süper.
Eğer isterseniz e, şöyle bir türkü var.
Hadi bakalım. Ne o?
Öksüz çocuklar için yazılmış. Şimdi günümüzde olmaması gereken savaşlar var.
Hmm. Ne güzel.
İnşallah e, savaşlar biter, savaşsız günler görürüz.
Bir sürü öksüz çocuk kalacak şimdi öyle.
Öksüz Çocuk, bin dokuz yüz seksen bir yılında notalamışım bu türküyü.
Oo.
Çok eski. Yüksek tepede harman tozu savrulur. Üvey annem üveyliğini ayırır. Üvey babam ciğerimi kavurur. Kullar ölüp öksüz çocuk kalmasın. Bu dünyada yetim çocuk kalmasın.
Aa, ne güzel. Okuyalım onu.
Biraz Anadolu havası var.
Rüstem. Evet, tabii. Okuyalım onu.
Ama ben bunu Balkanlardan, Bulgaristan'dan buldum. Yüksek tepede harman tozu savrulur. Yüksek tepede harman tozu savrulur. Üvey annem üveyliğini ayırır. Üvey babam ciğerimi kavurur. Kullar ölüp öksüz çocuk kalmasın. Bu dünyada yetim çocuk kalmasın. Kullar ölüp öksüz çocuk kalmasın. Bu dünyada yetim çocuk kalmasın. Şimdi benim öksüzlüğüm bilinsin. Şimdi benim öksüzlüğüm bilinsin. Ciğerlerim delik delik delinsin. Gömleciğim delik delik delinsin. Kullar ölüp öksüz çocuk kalmasın. Bu dünyada yetim çocuk kalmasın. Dullar ölüp öksüz çocuk kalmasın. Bu dünyada yetim çocuk kalmasın. Bizim köyün develeri gel gelir. Bizim köyün develeri gel gelir. Akşam olur kardeşlerim az gelir. Şimdi bana bu ayrılık güç gelir. Dullar ölüp öksüz çocuk kalmasın. Bu dünyada yetim çocuk kalmasın. Dullar ölüp öksüz çocuk kalmasın. Bu dünyada yetim çocuk kalmasın.
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Sağ ol be.
Diline sağlık. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.